Buğra bir yazılımcı. Edebiyat ya bilim mi değil mi o zaten çok büyük bir tartışma konusu şimdi.
Değil.
İşte.
<laughs>
<laughs> Çok ne?
Şey, diloloji olabilir mi? Diloloji.
Diloloji olabilir mi?
Diloloji.
Şey,
Bence edebiyatçılardan böyle ayrışabiliriz ya. Onlar filoloji, biz diloloji.
kesinlikle. Ya bir beef oluşur mu bilmiyorum. Belki hani bir beef olur.
Beef oluşacak yerleri keseceğim ben.
Språk.
Nova. Tungumál.
Bahasa.
语言。
ภาษา Sprache.
Lingua.
Jezik. Jezik. Kalba. Dil.
Bence Türkiye'de dil bilim bakımından güzel noktalara gidiyoruz yavaş yavaş. Şimdi bundan bir 10-15 sene öncesine bakarsak dil bilimin çok daha az bilindiğini, hatta daha bizden yaşlı nesillerde de görebiliyoruz bunu. Dil bilim diyoruz, İngiliz dili edebiyatı mı? Dil bilim diyoruz, mütercim tercümanlık öğretmen mi olacaksın?
Öğretmen mi olacaksın?
İşte memur olun kuzum falan gibi şeyler. Son yıllarda gerek toplulukların çalışmaları, gerek genel dil bilim camiasının çalışmaları sayesinde dil bilimin ne olduğu yavaş yavaş bilinirlik kazanmaya başlandı. Benim bu konuda ilginç bir anım var. Şimdi yıl 2022-2023 olsa gerek 36. Ulusal Dil Bilim Kurultayı Kayseri'de o sene bir arkadaşımla beraber gitmiştik. O yıllarda dil bilime ben yeni yeni başlıyorum diyeceğim ama profesyonel olarak yeni yeni başlıyorum. Dil biliminin ne olduğunu çok bilerek, çok severek gelmiştim ben bölümümüze. Yalnız beni üzen bir şey, dil bilim camiasında dil bilim hakkında bütün gün konuştuktan sonra, dil bilim hakkında bildirilere katıldıktan sonra, yeni yeni bir sürü şey öğrendikten sonra etkinliğin dışına çıkar çıkmaz dil bilimin D'sini söylediğimde kimsenin bir şey bilmemesi oldu. Bu da beni üzmüştü. Bir yerden sonra da zorlanmaya başladım. Çünkü herkese anlatmak istiyorum. Heves var tabii o zaman daha çok. Taksici soruyor bana, ne okuyorsun? Dil bilim okuyorum. İşte otobüste biri soruyor. Neye geldin? Dil bilim kurultayına geldim. Ya dil bilimi geçtim. Kurultayın ne demek olduğunu bilmiyor çoğu kişi. Ben de anlatıyorum işte biz yani dilin bir tane dille ilgilenmiyoruz. Biz dillerin genel yapısıyla ilgileniyoruz. Biz dilin kendisiyle ilgileniyoruz. İşte bazı böyle ilginç olduğunu düşündüğüm o zaman için örnekler veriyorum. İşte mesela şizofreni hastalarında dil kullanımı ya da disleksi mesela. Benim ilgimi çeken bir alanda klinik dil bilimi o zaman herkesin ilgisini çekeceğini düşünüyordum. Neyse ondan sonra bir noktadan sonra ben yıldım. Herkes dil biliminin ne olduğunu soruyor. Ben bir şey demiyorum. Yani diyorum öğretmen olacağım inşallah yani SGK vesaire. <laughs> Hani işte ailem mutlu olsun falan filan. Neyse Kayseri'de olunca üzerinize afiyet pastırmacıya gittim bir tane. Dönerken pastırma alayım diye. Pastırmacıya girdim. Pastırmacı bana nereden geldiğimi, ne yaptığımı vesaire sordu. Oturdu çay ısmarladı falan filan. Ben de hadi dedim belki ne olur ne olmaz diyeyim. Dil bilim okuyorum dedim. O dil bilim, linguistics yani ben çok severim o alanı dedi ondan sonra pastırmacı bana. Dayı yeğen pastırmacılıktan yeğen olduğunu düşündüğüm karakter Boğaziçi Üniversitesi <laughs> Boğaziçi Üniversitesi makine mühendisiydi yanlış hatırlamıyorsam, mezunuymuş ve o dönem flörtü mü kız arkadaşı mı biri dil bilimciymiş Boğaziçi Üniversitesi'nde. Boğaziçi'nde dil bilim öğrencisi olunca tabii ona da dil bilimi bayağı anlatmış. Onun da dil bilimi özel bir merakı oluşmuş. Okumaya vesaire başlamış. Biz orada Sapir-Whorf'tan başladık Chomsky'ye, işte oradan generativistlere, Syntax de çok zor dersmiş diyorlar ya, işte aslı var mı falan dedi. Ben dedim yani ben daha almadım ama zordur eminim falan.
Zormuş arkadaşlar.
<laughs>
Nereden biliyorum sormayın.
Yani evet, bu hikayeden yola çıkarak nereye varacağım? Dil bilim hakkında çok fazla yanlış kanı var. Hepimizin hakkında konuşmayı çok sevdiği şeyler bunlar dil bilimciler olarak. Bunlardan bugün aklımıza gelen dil bilimcilerin çok çok fazla dil bildiği yanılgısı. Evet, bu bağlamda dil bilim alanından olmayan ama dil bilime ilgisi olan yakın bir arkadaşımızı Buğra'yı çağırdık. Buğra bir yazılımcı. Buğra şu anda bilgi belge yönetiminde. Dil bilime dışarıdan bir ilgisi var. Özellikle yazılım ve dil bilim ara kesitine, bizim hesaplamalı dil bilim dediğimiz alana ilgisi var. Fakat bundan önce dil bilim hakkında bir fikri yokken kendisi de bu yanılgıya düşmüş bir insan. Buğra, dil bilime profesyonel olarak ilgin var. Dışarıdan ilgilisin. Daha önce herhangi bir dil bilim dersi aldın mı?
Açıkçası dil bilim dersini almadım. Direkt olarak şu kısma geçebiliriz dilersen. Ne biliyordum kısmına, hani ne biliyordum?
Evet, ne biliyordun kısmı. Aha.
İki şey biliyordum. Edebiyat fakültesinde böyle bir bölümümüz var.
Evet.
<laughs> Birinci bilgim buydu. İkincisi Petri kaplarına İngilizce Türkçe sözlük atmadığınızı biliyordum. <laughs> Yani bunun haricinde çok fazla bilgim yokken bilhassa üretken yapay zekaların vesaire karşımıza çıkmasıyla ona soru sorduğumuzda o da bize karşılık vermeye başladığında ancak
Evet. Evet. Bu şey Zeki Müren de bizi görecek mi sorusu.
tam olarak o kısımda benim müdahilliğim gerçekleşti.
<laughs> Hı hı.
Hani böyle de bir alan var, böyle çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Sizlerle de arkadaşlığım bu süreci pekiştirdi tabii. Fazla maruz kalma usulüyle öğrenmiş oldum aslında bir bakıma.
Evet. Şimdi yapay zeka alanı dedim burada. Yapay zekada dil bilimi ön plana çıktı son yıllarda. Aslında bu yüzden de biraz bilinirliği arttı bence.
Aynen öyle.
Evet. Tabii ya yazılımcı olarak çoğu dil bilimcinin yazılıma ilgisi var şu günlerde ama yazılımcıların dil bilime ilgisi giderek artıyor gibime geliyor benim.
Aslında bu konuda kesinlikle onaylıyorum çünkü hani yazılım alanında da bir multidisiplinerlik arayışı var.
Hı hı.
Sizin alanınızda da multidisiplinerlik arayışı var. Yapay zekanın getirdiği şeyler hepimizi multidisipliner olmaya itti. Çünkü çok daha fazla iş yapabilmek, çok daha fazla disiplinde fikrimizin olmasını sağlamaya başladı aslında.
Hı hı.
Yani fikrimizin olmasının gerekliliğini de sağlamaya başladı. Bu alanlardan direkt olarak yapay zekaya girişmek isteyen insanlar da daha somut çıktılar. Az önce senin de verdiğin örnekte Zeki Müren de bizi görmeye başladığı bu senaryoda aslında dil bilim de benim de ilgi alanıma girdi diyebilirim.
Evet. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı.
Yani bu çok güzel bir şey. Şimdi dil bilimin multidisipliner olarak tanınması şu anda bizim dil bilimciler olarak çok hoşumuza giden bir olay. Ama bizim bu konuda bugün odağımızda olan şey dil bilim hakkındaki genel yanılgılar. Şimdi Nuran Çince dersi seçti. Örneğin Nuran Çince dersi almaya başladı. Dil bilimciler olarak bu yanılgıyı desteklemeye devam ediyoruz. <laughs> Ben öğretim hayatım boyunca şimdiye kadar Çince dersleri aldım iki dönem. Arapça dersi alıyorum şu an. İspanyolca dersi aldım. Bu arada kısa bir süre Polakça, Lehçe çalıştım vesaire. Evet, dil bilimciler olarak dile bir ilgimiz var diyebiliriz.
Bu bölümü kapatsak mı? Galiba haklılar çünkü. Hani baktığında dil bilimciler ne yapıyor?
De-
Dil bilimciler kontenjan olunca Çince alıyor, Almanca alıyor, Arapça alıyor.
Evet. Kesinlikle.
Ama kulağa şöyle geldiğini söyleyebilirim dışarıdan. İlk baş dil bilim deyince mesela İspanyolca işliyor.
Hı hı.
Ha bu iş yapar ya <laughs> falan diye böyle hani kulağa biraz öyle geldiği için.
Değil mi? Değil mi? Evet. Ya mantıklı mantıklı bir yanılgı aslında. Şimdi dil bilim, işin içerisine dil girdiğinde ve dil ve bilim, hani dilin bilimi hangi dil demek ki bütün dilleri sırayla görüyorlar. Hani şöyle bir yanılgı ben daha evet, Arapçadan önce.
<laughs> Alfabetik gidiyoruz böyle değil mi? Arapça, Almanca, Aramice.
Değil mi? Arnavutça sıradan böyle. Ya ben bu yanılgıyı daha önce duydum. Şimdi şu şekilde duydum. Dil bilimcisiniz, dil bilime ilginiz var. Şu dili biliyor musun örneğin? Ama o dil genelde böyle çok uzak bir dil oluyor yani.
Atıl bir yerde bir dil.
Mesela Quechua biliyor musun? Atıyorum. Ya Quechua bilmiyorum. Çalışan kişi bilir onu. Da hani bize sorsanız çoğu dil bilimci, örneğin Chomsky'ye örnek verelim mesela. İngilizce ana dili dışında bir dil bilmiyor. Ha, <laughs> yani biraz onunla alakalı evet, ama çoğu dil bilimci bu şekilde.
O biraz Chomsky ile alakalı da neyse ben konuşmaya başlamak istemiyorum.
Çok poliglot olan, poliglot terimi de çok tartışmaya açık bir terim ama poliglot olan dil bilimciler de var. Yani ben gerçekten bu yanılgıda olan arkadaşlar tanıdım şimdiye kadar. Hani dil bilimcisinin sıradan bütün dünya dillerini. Bizim bir dünya dilleri dersimiz var. Birinci sınıf dersiydi yanlış hatırlamıyorsam. Hani onun dışında bir şey görmüyoruz ama onlara kalsa bizim müfredatımız dünya dilleri 1, 2, 3, 4'ten 15'e kadar gidiyor olması lazım. Bu bakımdan ben Buğra'ya şunu sormak istiyorum. Birisi ben dil bilimciyim deyince, dil bilime aşina olmadan önce hangi dilleri bildiğini düşünüyordu o kişinin?
O kişinin ya Sanskritçe'ye gider kadar gider yani.
Sanskritçe değil mi? Evet. Ya demek ki bu gerçekten bir yanılgı. Şimdi benim iki tane sorum var burada. Dinleyicilerimize de, Nuran'a da, Buğra'ya da. Bir, bu yanılgıyı yıkmaya çalışmalı mıyız? İkincisi, bu yanılgının oluşma sebebi sadece alanın adı mı yoksa gerçekten dil bilimciler çok dil biliyor mu sizin tanıdığınız etrafınızda?
Dil bilimci olarak burada şöyle bir yorum yapabilirim. İlk soruna cevaben bu algıyı kırsak da kırmasak da belli bir yere kadar kırabileceğiz eğer bunu yapabilirsek.
Hı hı. Evet.
Çünkü özellikle Türkiye bazında dil bilim hala yeni yeni yaygınlaşmaya başlamış bir alan. Bunu en başta da konuşmuştuk.
Hı hı.
Ve ben hala şey alıyorum mesela, işte dil bilim okuyorum. Aa, edebiyat gibi mi? Dil bilim okuyorum.
Evet.
Aa, böyle tercümanlık falan mı? Ya da işte şey, bir kere şey sormuştu biri. Deney yapıyor musunuz? Ve bu soru benim çok hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Çünkü o dil bilim ismindeki bilim o insanın kafasında bir şey çağrıştırmış.
Pozitif bilim.
Deneysellik, pozitif bilim çağrıştırmış ve bu benim çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Şahsi fikrim, bu algıyı değiştirmek için spesifik bir şey yapmaktansa bence özellikle yapay zekanın gelişimiyle bu algı zaten yavaş yavaş değişmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü yazılım şirketleri dil bilimci işe almaya başlıyorlar ve orada haliyle bir sürü insan bir dil bilimcinin aslında tam olarak ne yaptığını görmeye başlıyor yavaş yavaş.
Hı hı. Hı hı.
Bu algıyı değiştirmek için hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım gibi bir şeydense bunu zamana bırakmanın daha tatlı olabileceğini düşünüyorum şahsen.
Peki bölüm adından mı sizce bu? Çünkü bazen <clears throat> bazı kişiler dil bilimin dil kısmına odaklanıyor. Bazıları dil bilimin bilim kısmına odaklanıyor. Yani bunun da etkisi var kesinlikle. Şimdi dil, ya bizim bölüm özelinde Hacettepe'de daha büyük bir sıkıntı. Çünkü bizim bölümümüzün adı YÖK'te İngiliz Dil Bilimi. İngilizce mütercim tercümanlıkla, İngilizce öğretmenliğiyle, İngilizce diğer bölümlerle karıştırılmaması elde değil biraz.
Maalesef.
Ama dil bilim Türkiye'de biraz özel bu yönden. Çünkü Türkçe dil bilim bölümleri var, İngilizce dil bilim bölümleri var, İngiliz dil bilimi adı olan bölümler var. Adı dil bilim olup İngilizce olan, adı dil bilimi olup Türkçe olan bölümler var. Acaba Türkçe dil bilim bölümlerinde okuyan arkadaşlarımız ne düşünüyor bu konuda? Ben bunu da çok merak ediyorum. Örneğin onlar da aynı yanılgılara düşüyorlar mı mesela?
Bir soru da ben sormak istiyorum dinleyicilerimize. Biz bunun Türkçe açısını düşünüyoruz. Hani Türkçe'de dil bilim ya dili çağrıştırıyor ya dil bilimi çağrıştırıyor.
Hı hı.
Ama acaba İngilizce'de mesela linguistics, bunu düşünen insanlar yine hani dil bilimle hiçbir alakası olmayan insanlar yine linguistiğin bir bilimi olduğunu düşünüyorlar mı?
Hı hı.
Ya da en başında dille alakalı olduğunu anlıyorlar mı? Özellikle YouTube'daki dinleyicilerimiz bu konu hakkında bir bilginiz varsa ve yorum yapabilirseniz bizi de aydınlatmış olursunuz.
Evet. Evet, aslında bu bölümde biraz daha bizim podcast'imizin genel konseptinden ayrılıp dil bilimciler olarak Türkiye'de nasıl bir konumdayız, dil bilimci olarak Türkiye'de ne gibi yanılgılarla yüz yüze kalıyoruz her gün konusunu tartışmak istedik. Evet, onun için sizin görüşlerinize de açığız. Lütfen yorumlarda belirtin ve bir sonraki bu konseptteki bölümümüzde de sizin sorularınızı yanıtlayalım.
Sorularınızı dilerseniz YouTube'da yorumlar kısmından, dilerseniz Instagram'da DM'lerden bize iletebilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız biz de. Ben Nuran.
Ben Çağan.
Ben Buğra.
Görüşmek üzere.
Kendinize cici bakın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.